Evet arkadaşlar.
Ya ben böyle geriliyorum ama ben böyle açamıyorum, benim çok kalabalık
YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ay alkışlarınız geldi. Şimdi biz Montenegro neredeydik?
I'm sorry.
Montenegro
Kotor.
Kotor'dayız. Ben bunu fashion vlog olarak yapacağım. Yani biz burada biraz fashion fashion ve make-up make-up olacağız. Böyle her anımı çekmek istemiyorum çünkü yemek yerken veya bir yerlere giderken çok zorlanıyorum.
Tamam. İnandım inandım.
Ben sadece size ev turu yapacağım. Sonra kombinlerimi göstereceğim. Bir de belki sizle makyaj yaparız.
Neyine zorlanıyorsun Fatma tam olarak yemek yerken?
Ya bak yemek yerken nasıl zorlanıyorum? Ağzım böyle açık kalıyor ya.
Evet.
O sıkıntı. Bir de habire şey yapıyorum. Kusura bakmayın. <laughs> Özür dilerim. Unutuyorum çekmeyi. Emre'nin vlogunun şarkısının arka son kapanış kısmını çekmemişim ben.
Hı. Oo.
Oraya kapanışa siyah ekran koyup arkadaşlar kusura bakmayın yazdım.
Gerçekten.
<laughs> Evet, alışamadım daha. Ben ne yapayım? Ben YouTuber değilim daha tam. Ben çeyrek YouTuber'ım. Neyse ben odanın turunu göstereceğim. Bu nasıl dönüyordu? Bu böyle dönüyordu. Hı. Şöyle bu kombinimi göstermeyeyim pardon. Burada ürünlerimiz var böyle. Böyle birazcık şey dağınık. Biz bütün evi getirdik Feride ile büyük ihtimal. Ondan sonra burada da böyle her şeyimiz sapasağlam duruyor canım. Soğuklarda malum lazım bunlar da. Ondan sonra buradan geliyorsunuz. Burada bir holümüz var. Burada bir banyomuz var. Sıla gireyim mi odana?
Gir hayatımıza zaten alışıklar dağınık görevleri.
<laughs> Dağınık. Burası da Sıla'nın odası. Bu arada dağınık değil ya.
Yani burayı kullanmadığım için attım her şeyi buraya, ne yapayım?
Senin dolabın yok mu?
Var.
Ha, dolabı da doldurmuş. Sen herhalde 3 ev getirdin.
Canım.
<laughs> Ondan sonra buradan salona geçiyoruz. Şöyle bir mutfağımız var. Şöyle bir çamaşırlığımız var. Sıla dün havluları yıkadı burada evin havlularına güvenemediği için. Ondan sonra şöyle de bir deri koltuk. Biliyorsunuz burası emlakçı ofisi. Ondan sonra şimdi sizi Feride'ye götüreceğim. Burası bizim girişimiz. Burada da Feride hazırlanıyor. Evde 2 tane banyo var.
Evet, süper.
Bir de dışarıyı göstereyim ben size. Dışarımızda uf. Evimizin tam karşısında alışveriş merkezi var ve dağlar var. Bu tarafta da erkeklerin evi var. Şimdi az sonra biz çıkacağız. Çıkacağımız için de ben de duşa gireceğim. Ama duşa giremiyorum çünkü sıcak su yok. Sıcak su olmadığı için diyorum ki acaba saçımı sadece normal bir şekilde yıkasam mı lavaboda falan. Öyle düşündüm. Diğer türlü ben duşa giremem çünkü üşürüm yani. Şunu bir şuraya bir koyalım. Saç yıkarken belki siz de takılabiliriz burada diye düşündüm. Ay çok gerildim. Ay çok gerildim ben. Nasıl yapacağım? Böyle durması lazım bu duşakabinin. Ha, durdu. Şampuanımı alacağım.
Ha, bu saç bakım kremiymiş. Bu ne? Bunları banyoya koymayacaktık ama. Şampuanımla başlıyoruz. Nasıl yapacağım ben?
Su soğuk ve duşa giremiyorum.
Ay bismillah. Allah aşkına bir halimi görebilir misin?
Bak buna. <laughs> Kolay. O seni görmüyor Fatma.
Beni görmediğinin farkındayım.
Yetmiyorsun oraya.
Acaba saçımın yağı gitmiş midir ya? Çok zor bir durumdayım şu an. Suyu açmam lazım şu an. Saçlarımı o kadar karıştırdım ki aşağıda yıkarken. Sprey sıkacağım. Bakar mısınız şu karışıklığa? Bunu nasıl açacağız? O açıldı direkt. Tamam. Çok iyi, çok iyi. Hayır yani ben saç maskemi bile getirmiştim. Belki canım sıkılır, saç bakımı falan yaparım diye. Ama duş yani sıcak su yok bu evde. O zaman ben saçımı makyajımı yapıp geliyorum. Evet. Arkadaşlar saçlarımı düzleştirdim. Yani düzleştirdim derken Feride <laughs> düzleştirdi saçlarımı.
Bence kahküllerine düzleştirici geçebilirsin ama.
Evet işte onu demiştim ama benim saçım biraz kabarık olduğu için bir serum süreceğim ilk önce. Kabarıklığı gitsin diyorum. Baksana benim şu saçıma.
Evet.
Oh.
İnsan bir damla sıkar.
Fazla mal göz çıkarmaz. Baksana saçım çok güzel duruyor. Ben bu arada kahkülü sevdim Feride.
Ben de sevdim zaten, yakışmış ama çok kısa kesmişsin. Yani sen fön çektikten sonraki hali o boyda olmalı, anladın mı?
Anladım.
Bunu çok severim. Bu kadifemsi bir cilt için.
Yani bunu nereye takabilirim? Burası priz mi? Olur sormasın. Vay be, yüzyıllar sonra dolaptan çıkan düzleştirici.
Türkiye'de de var.
Ne kullanıyorduk biz bunu ya?
Ben ara sıra yine kullanıyorum özel günlerde saçım çok kabarmasın diye.
Ben bayağıdır kullanmıyorum bu arada.
Kirpiklerine bakın. Allah katına çıkardım.
Bakayım.
Hangi maskara bu? Bayağı iyi duruyor.
Bakayım. Ay evet, bu kirpik bayağı güzel olmuş kız.
Evet.
Ben bir de şimdi yeni bir kirpik serumu kullanıyorum. Kirpiklerimi inanılmaz uzattı, biliyor musunuz?
Hangi serum?
Tam hangisi aşkım?
Yok, Feride ne diye sordu da.
Ha.
Bu akşam kullanıyorum şunu. Kirpik Trendyol'dan.
Nereden aldın onu? Link atsana.
1000 lira falan ama cidden işe yarıyor hani.
Vallahi benim kirpiklerim yok ya.
Çok az bir süre oldu. Daha bir ay bile olmadan görebiliyorum aradaki farkı.
O zaman ben de istiyorum aynısını.
Kızların birbirine arasındaki güven budur arkadaşlar. Bak hiç sorgulamadım dostumu. Link at aşkım.
Ben mesela
Görmüyor musun kirpiklerimi?
Görüyorum.
sevmediğim bir insana asla vermek istemem, faydalanmasın derim. Anladınız mı?
Ben maskaramı buraya mı koydum? Ben kirpiklerimi göstereyim onları da. Bakın kirpiklerime.
Göster.
<laughs> Pudralarını da gösterdi.
Ay onu süpürmemişim, dur.
Oğlum çok güzel oldu lan saçım.
Evet, Esmer Barbie gibi oldun kız.
Çok iyi oldu.
Salak.
<laughs> Çok iyi oldu. Saçımla aşk yaşıyorum. Mesela bir de şöyle kullandığımı düşünsene.
Esmer bombam benim ya. Git giyin hadi.
Senin Korelilere benzedim şu an.
Ama bir şey değil mi? Yaktın.
Yaktım lan saçı.
Yaktın. <laughs>
Cızbız yaptım.
Yakmadım ya.
Cızladı.
Yapmadı bence.
Evet şu an oldu. Bak şu ortayı ayırmaman lazım. Şu ortanın birleşik olması lazım ki kahkül olsun.
Saçlarımı yaptım arkadaşlar. Biz böyle çok yavaşlıyoruz. Makyajımı yapıp ve kombinlerimizi yapıp geliyoruz canlar. Feri sen bana makyaj yaparsın değil mi?
Kendimi bitirdim de sen kaldın değil mi canım? <laughs> Yapayım.
Tamam hadi o zaman arkadaşlar. Az sonra size şöyle şurada bir look göstereceğim. Burada klima çalışıyormuş. Sıla. Evet arkadaşlar şu an hazırlandım. Sizi koyacak bir yer arıyorum. Bu arada biz hazırlanırken baya baya bir ev dağıttık. Ama sizi koyacak bir yer bulabilirsem benim için daha okey olacak. Mesela buraya koysam bu açıdan güzel çıkacak mıyız? Çıkacak mıyım? O da önemli. Heh. Ah evet.
Her gün yağmur yağabilir, insan hata yapabilir.
Sus telif. Onlar telif muhabbeti olur.
Belki güneş doğabilir.
O söyleyebilir.
Aa,
Sonra telif atarlarmış.
o da biliyor.
Hayat.
Bence.
O zaman işte benim stilim hadi.
Aa nasıl olacak? Feride de gelmesi lazım.
Yürüyeceğiz aynı anda üçümüz. Sen oraya şey koyarsın, müzik koyarsın.
<laughs>
<laughs> Zaten kurgucumuz da Fatma.
Kurgucu ben, müziği çok güzel koyarım.
Fatma sen videonun sonunda yapımcı yönetmen diye yazsın ismini. Hepsi de Fatma Özdinç. Kurgucu Fatma Özdinç.
Bütün videoların yapımcısı ve yönetmeni benim.
Kameraman Fatma Özdinç.
Ama bu çok alçakmış gibime geliyor benim.
Hayatım boyumuza göre işte ne diyorsun ya?
Evet, ilk ben yürüyeyim o zaman.
Ay, evet.
Ondan sonra.
Sırayla mı yürüyoruz? Ben şal almasam mı?
Gözlüğünü tak. Alma.
Dur şunu bir çekelim.
Ama benim kombinimde bu yok aslında.
Hayatım yürü. O zaman çıkarabilirsin ama.
Yürüyorum. Yok çıkarmayacağım.
Biliyorsun.
Yok bir şey sıkıntı.
Senin sunucu kızlar.
Göster.
Yürüsene. <laughs> Her zaman buradayım. İşte benim stilim. Ben şöyle bir son. <laughs> Evet, biz hazırız artık. Biz çıkıyoruz arkadaşlar.
Ha, telefon kaldı. Telefonunu almıyorsun herhalde.
Ben bunu dışarı götüreyim mi? Gerek var mı sizce?
Götüreceğim tabii kanka, vlog çekiyorum.
Ya kombi fashion vlog <laughs> çekiyorum dedim ben. Aa, beğendiğim ürünleri size çekebilirim bu arada. Evet, çok mantıklı.
Salak mısın? Gittiğimiz yere uygunluğumuza da bakacağız.
Fotoğraf çekeceğiz. Evet arkadaşlar, yemek yemeye geldik. Daha fotoğraf çekilmeye çıkmadık. Yemek yediğimiz yeri çok çekmek istemiyorum. Çünkü çok bir şey yok açıkçası. Ama konsepti çok güzel. Yani yukarısı falan da güzel, böyle tavan, çatılar. Yani mekan hoş. Ama burada fotoğraf çekilir miyim? Hayır, çekilmem. Çünkü kafe kafe bir fotoğraf istiyorsam bunu ben İstanbul'da da bulabilirim. Lüks yerlerde <laughs> diye düşünüyorum. Öyle. Bir açayım dedim, size selam vereyim dedim. Az sonra fotoğraf çekileceğiz. Yani 1,5 saat sonra falan. Daha yemeğimiz gelmedi. Yemek yemedik. Yemekten sonra fotoğraf çekilmeye çıkacağız. Arkadaşlar biz fotoğraf çekilmeye geldik. Sıla'yı çektik. Şu an Feride'yi çekiyoruz. Kamera dönmüyor. Şöyle birazcık bakayım. Aa, güzel çıkıyorsun kız. Ama şöyle bir sıkıntımız var. Katar'ın sokakları, Kotor'un sokakları çok güzel. Yani sokakları da size göstereyim. Şu tarz konseptleri var. Yani her yeri çok güzel bakıldığında. Ama ışık yok yani. Işık asla, ışık açısı olmadığı için birazcık çekerken zorlanıyoruz. Çok yorucu bir gün ya. Çok yorucu. Evet arkadaşlar, biz fotoğraf işimizi hallettik.
Ben parlaklık kısmıyorum.
Ben çekildim. Feride çekildi.
Kız hayatım videoda.
Ben az sonra atacağım fotoğrafımı. Feride zaten attı.
Okey.
Siz şu an gördünüz.
Diyorum. Hı hı.
Şu an Sıla'nın son pozunu çekiyoruz. <laughs> Pizza yiyor. Pizzayı nasıl yenir onu öğretiyorum. <laughs> Arkadaşlar Sıla'nın fotoğrafı çekildi pizzayla. Şimdi biz de
Two margarita.
böyle pizza yemeye geldik. Sokak stili tarzında
Evo Lutko.
yapılıyor. Böyle alacağız elimizde, yiyeceğiz işte. Feride'nin en sevdiği şey. Ben de sizi şuraya koyup hemen alacağım.
Evo Lutko.
Teşekkürler.
Ketçap please. Ketçap.
Margarita'ya ketçap mı dökülür?
Tabii ki de.
Aa, abinin bakışı görmeniz lazım. Ben aldım. Thank you.
<laughs> Kart.
Really?
Sana ne, sana ne, sana ne, sana ne, sana ne?
Ben istersen dökerim.
Mayonez döktürmediğime şükredin siz benim.
Abi öyle bir baktı ki.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Aa, Türkçe konuştular. <laughs>
<laughs> Neden görüyorsun? <laughs> Hadi bakalım.
Çok iyi.
Have a good day.
Have a good day.
Good day diyelim. İyi günler diyelim.
Ay artık pizzalarımızı getirin. Cheers canım.
Çok iyi.
Cheers.
Erkekler yine yok. Oh yeah.
Evet arkadaşlar, şu an biz ikinci gündeyiz ama hiçbir şekilde hazır değiliz. Hiçbir şey yapmadık. Şimdi biz Kotor'un merkezine gideceğiz Emre ile. Emre'nin fotoğrafını çekip geri döneceğiz. Ondan sonra kızlarla birlikte hazırlanıp kızlarla fotoğraf çekilmeye <laughs> gideceğiz. Feride şu an story çekiyor. Büyük ihtimal bu story'yi atmış <laughs> olacak az sonra. Öyle bir haber vereyim dedim sizlere. Selam vereyim de dedim arada öyle. Sıla da biraz <laughs> rahatsız. Oraya hiç bakmıyorum bile. İyileşirse biz de çıkacağız. Fashion'ım devam edecek yani. Ben her türlü kombin yapacağım. Ha, bu fashion'ımı sorarsanız da şöyle bir şey giydim. Bu kombinim bu tarz bir tight spor ayakkabı. Bence aynen sevgilimi fotoğraf çekmeye götürüyorum kombini oldu bir tık.
Sevgili fotoğraf çekme.
Sizi Kotor'un içinde biraz gezdiririm Emre ile birlikte.
Atmayacağım story at.
Story atma.
Olmuyor.
İstediğim gibi olmuyor hiçbir zaman.
Gülüyorum çok güzel, çekiyorum bok gibi.
<laughs> Yapacak bir şey yok. Bazı şeyler gözüktüğü gibi değildir. Neyse görüşürüz. Karnavala denk geldik.
Aa, kadının elbisesine bak. Gazeteden elbise yapmış.
Kadının elbisesine bakın. Sen elbise yapmış. Çok.
Çok sevdiğine
Arkadaşlar dışarısı çok kalabalık
kararsız olma.
Dışarısı
Burayı
yapmayacağım. Dışarısı çok kalabalık olduğu için eve geldik Emre ile biz. Makyaj yapıyorum ben şu an. Yani geldim eve, hazırlanıyorum. Buradan biraz size bir şeyler koymak istedim. Öyle kız neşesi tarzında takılmaya çalışıyoruz yani olduğu kadar.
Olduğu kadar.
Olduğu kadar mı? Yeter bizim neşemiz, ne var?
Olmadığı kadar.
Canım sorun bizim neşemiz değil. <laughs> Sorun bizim.
Yaşanacak şeyler var.
Bence biz bu planlardan Feride'yi de çekiyoruz.
Ben deli lazım o bize ya.
Ya kanka bu çok fazla deli. Alıp körlüğü yaşıyor olabilir miyim şu an? Sürüyormuş gibi hissediyorum, sürülmüyormuş gibi de hissediyorum.
Kız yaşandı.
Ben hemen seri bir şekilde hazırlanıp kombinime geçmek istiyorum. Çıkarken sizlerle görüşürüz, olur mu? Tamam.
Hayır diyorlarmış ya.
<laughs>
Olmaz.
Keşke öyle bir cevap verebilseler.
Rahat hayatım.
Evet arkadaşlar, biz gergin bir hazırlanmanın üstüne hazırlandık. Yani güzel olduğumuzu düşünüyorum bütün kızlar olarak. Biraz evimiz az önce 56 idi. Şu kabanomu bir çıkarayım. Kaban.
56 yalnız.
Evet. Çantam nerede?
Ben bir gloss sürmece. Marilyn Monroe klip gibi.
Benim otistiklik şaka mı?
Sileyim.
Beynim durdu yani.
Bu haftanın gündeminde kırmızı çanta ve kırmızı atkı kombinledim. Lacivertle yapmak istedim çünkü neden olmasın. Çok süper değil mi şu an kombinim? Aglarım. Çorabım bu olsun ama değil mi?
Olabilir. Benim kombinim de böyle arkadaşlar. Bir etek, bir blazer, şuradan bir kemer. Alta da spor ayakkabı giydim. Normalde çizme giymek istiyordum ama çizme bacak boyumu kesiyor ve 1.50 olduğum için olmuyor. Sonunda biz catwalk yaparız size. Arkadaşlar, üşümemek adına kombinime aykırı bir kaban giyeceğim üstüme. Fotoğraf çekilirken çıkaracağım. Bugünün outfit'i de böyleydi. Sabah beraber hazırlanmadık çünkü bugün çok geç kalktık. Bir de şöyle bir şey var. Sizinle bizim aramızda 2 saat var, biliyor musunuz? Fark öyle. Sana kombini de sarı.
Merhabalar. Kahve sarayım ben bugün.
Ben kahve siyah. Feride kırmızı.
Ama ceketim yok normalde.
Aynen, o da ceketini.
Üşümemek için.
Biliyorsunuz kız olmak zor.
Peki bunu <laughs> sığdırabilir miyiz hayatım?
Onu buraya sığdırırız işte. Koy buraya.
Rahat girer mi?
Kabanın cebi büyük ya. O zaman arkadaşlar gene fotoğraf çekilirken görüşürüz. Sizleri kocaman öpüyorum. Evet arkadaşlar, ben fotoğrafımı çekildim. Kızlar da çekildi. Bugünkü kombinlerimizle de post atabileceğiz, şükürler olsun ki. Böyle de bir şey taktım kafama. Çaldım diyormuşum, şaka yaptım. Çalmadım. Neyse, Emre'nin kombinini de göstermek istiyorum. Çünkü fashion sadece kadınlar üzerine özel bir şey değil. Erkeklerin de bir fashion hayatı vardır diyorum ve Emre'ye göstereceğim. Emre, hazır mısın? Kombinini göstereceğim. Kombini böyle. Aa, bu ne? Emre bugün yeşillendi. Ben de biliyorsunuz zaten evden çıkarken size gösterdim. Kahve tonları falan yaptım. Emre sen de gel, outfit check yapalım şurada. Evet, günaydın arkadaşlar. Bugün vlogun kaçıncı günü? 1, 2, 3. günündeyiz. Kahvemi yaptım. Onu içiyorum. Kendime gelmeye çalışıyorum. Yani bir saat farkından dolayı hala buradaki düzene alışamadık. Ne kadar erken yatsak da geç kalkıyoruz. Çünkü mesela sizde saat 11 ise burada saat 9. Çok değişik bir sistem. O yüzden hazırlanamadım daha. Böyle yavaş yavaş kendime geliyorum. Bakar mısınız maskaramı nerelere sürmüşüm. Bugün dönüyoruz artık. Bugün uçuşumuz var. Bavulumu falan toplayacağım. Hazırlandıktan sonra belki bavulu sizle birlikte toplarız. Ne giyeceğimi de bilmiyorum. Hava böyle iyice karardı. Bir şey yapasım da gelmiyor. Ve kahkülüm de bozuldu ya. Bu tarafı açamıyorum böyle.
Çok negatif bir gün. Güne 1-0 geride başladım yani. Evet, ben şu an hazırım arkadaşlar. Saçımı çok istediğim gibi yapamadım ama kombinim çok istediğim gibi oldu. Yani çok böyle chill, sade. Bir de bugün hava yağmurlu şansımıza ve ben de hırka giyinmiş oldum. Hırkamız da hazır. Son bir tanesi açık kaldı. Onu da sizlerle kapatacağım. Bunu birlikte kapatmaya <laughs> çalışalım hadi. Allah!
Aşko.
Ne?
Gel bakalım, neredesin?
Bavulu kapatacağım. Emre.
Ben senin çantanı attım.
At. Tamam. Ah.
Yardım edeyim mi?
Yok, ben kendi başıma hallederim.
Vay güçlü kadın sen.
Evet. Güçlüyüm. Ve ben bunu tek başıma halledeceğim şimdi.
Çok da zor bir şey değil yani, kapağını çevirip kapatacaksın. <laughs> O kadar ağır mı lan? Abartıyorsun gibi geldi.
Ağır tabii ki.
Eşek ölüsü gibi görünüyor.
Bekle. Hallettim şimdi. Oha yani. Ben bu kadar eşya almamıştım. Ağzına. Oh. Çok şey oldum şu an. Okeyim yani. <laughs> Destek ol. Emre. Hadi götür onu şimdi. Ay.
Oha, harbi ağır lan.
Ağır tabii ki, ben sana şaka mı yapıyorum? Biraz zor olsa da kapattık arkadaşlar. Saçım başım da bozuldu. Ama şu an iyiyim. Yani şu an iyi olduğumu düşünüyorum. Bir sıkıntım yok.
Kesinlikle. Ben şu ikisini alıyorum.
Kombinim de okey. Bavullarım da hazır. Artık gidelim ya. Havaalanında falan görüşürüz belki.
Oha kanka, Podgorica'ya gidiyoruz. <laughs> Kaçıyoruz. Evdeyken aç İstanbul'a gidince.
Öyle yapacaktım.
Kanka gezmeye gidiyoruz, çekersin onları.
Şaka şaka, Podgorica'ya gidiyoruz. Sıla ağzından kaçırdı. Sürpriz yapacaktım ben size.
Ay.
Ben size sürpriz yapacaktım ama neyse. Podgorica'da görüşürüz.
Kapat.
Evet arkadaşlar, saat kaç bilmiyorum. Saat kaç? Neyse 4'e
4'e geliyor.
4'e geliyor.
geliyor. 5'te de havalimanında olmamız lazım bizim.
Evet.
5 ooo kaza oluyordu.
Ay kaza oluyordu. Kaza oluyordu.
<laughs> Oo.
Sizi Allah korudu Allah.
Ama o düz gelenin suçu var bu arada.
Aynen. Ama kanka aradan çıkan da bakmadı.
Kanka dönüyor adam, dönüyor.
Neyse, havada yağmurlu olduğu için biz hiçbirimiz fotoğraf çekilemedik. Bugünkü kombinlerimiz biraz boşuna oldu. İstanbul'a dönünce ilk işimiz fotoğraf çekilmek ve onları halletmek olacak.
Onları halletmek olacak.
Bu vlogu da ben burada noktalıyorum.
Yes sir.
Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz diyorum. Bay bay. Ne?
Arkadaşlar kanala abone olmayı, videoya like atmayı, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı yani unutmayın.
Ding dong.
Ben bunları bilmiyorum.
<laughs>
<laughs>
Bunlar olmaz.